Evet sevgili izleyiciler, Enes Türe şimdi kameralara yüzünü döndü.
La bekle, ne yapıyorsun sen lan?
Enes, maç altı beş oldu.
La oğlum sana ne oluyor sana? Sana ne oluyor?
Yine performansınla göz doldurdun, neler söyleyeceksin?
Ben de şuman giyeyim. <laughs>
Vallahi öncelikle mutluyum. Ya yine çok takım bıraktı. dört sıfır oldu. Rehavete kapıldı. Az kalsın maç gidiyordu. Okan son dakika golüyle kazandık. Ya yine kazanmaya devam ediyoruz şükür. Tebrik ediyorum karşı takımı da. Kaptanımıza tebrik ediyorum. Ne kadar gol kaçsa da o bizim biricik lokum başkanımız.
Lan kaybol git şuradan lan. Kaç tane gol kaçırdım ben?
Lokum başkanımız. Başkan değil lokum lokum.
Başkanın bence sahanın kenarında durması gerekiyor. Sahada olmaması gerekiyor.
Büyü bozuldu bu ara. Hakan abi bu arada Satılmış abiyle oynadığımız maçı kazandık sonunda. <laughs> Tebrik ediyorum.
<laughs>
O da Allah'ın yardımıyla.
Büyü bozuldu.
Oğlum ilk üç maçı da benimle oynadın da kazandın lan.
İlahi ilahi güç, ilahi güç artık
Aynen.
ol dedi ve oldu yani.
Oldu oldu aynen öyle.
Yoksa yoksa yine olmayacaktı. Satılmış yetenekleri sınırlı.
Ee,
Tabii canım.
Bu yetenekle, bu
liderliği
Lan bir sus la, tamam sus,
yetenekle
bir dakika bir dakika.
kapat şunu.
Liderliği de bırakmayacağız inşallah, birinci bitireceğiz.
Abi bir dur. Sen
Enes, biz puan tablosuyla ilgili konuşmak istemiyoruz şu anda. Zaten Golden Foots takımı liderlikte kendini
Tamam, nasıl isterseniz.
gel la.
ispatlamış bir takım.
<laughs>
Sen neler söyleyeceksin kaptan? Sana bırakmak istiyorum sözü.
Ee, ilk başta ee, Ali Rıza'ya teşekkür etmek istiyorum, e, amcamın oğluna. Biz iki tane rakiple anlaşmıştık. İkisinin de işleri çıktığı için gelemediler. Ortada kalmayalım diye takımını topladı geldi. Allah razı olsun, sağ olsun. Ee, bizim için ter attı. Siz geldiniz, ayağınıza sağlık. Mustafa Hoca'nın ayağına sağlık. Ee, Ali Rıza bir talihsizlik yaptı. Kırmızı kart gördü. Maç ne güzel gidiyordu. Keşke yedi yedi olsaydı maç böyle olmazdı. Daha farklı olurdu. Kırmızı karttan sonra zaten maç dört sıfır oldu. Biz kendimiz saldık. Rehavete katıldık. Kalecimize katılıyorum. Çok saldık. Onun için e, nerede beş beş oldu.
altı kişi maçı veriyordunuz kaptan. Ne rehaveti?
Vallahi doğru.
altı kişi maçı kaybediyordunuz. Ne rehaveti?
Aynen öyle.
Basın sözcüsü olarak ben yani bunu dile getirmek zorundayım yani.
Ben çıldırmayayım da kim çıldırsın?
Kaleci kalecinin kalecinin performansı belli bir noktada vasattı. Senin kaçırdığın goller, takımın performansı. Yani bun, o takımda bir problem var. altı kişi oynayan rakibe karşı bu galibiyeti aldınız. Şimdi bu bir başarı değil.
Ee, Hakan Bey, sizin bu takımla ilgili e, söylemleriniz, ben puan durumuna bakın diyorum. on üç puan fark var. Öbür arkadaşlar oynasın, öyle konuşayım ben size. Ondan sonra bizim takıma laf sallasın.
Kolo Kolo takımıyla bir daha karşılaşabilirseniz eğer çekinmezde bir şeyleri bahane ediyor musunuz sanırım?
Biz çekinmiyoruz. Biz
Adamlar adamlar diyor ki çıksınlar, hangi sahada olursa olsun bu sefer onlara şans tanımayacağız diyor.
şey bahane. Biz hiç, biz hiçbir şey bahane etmiyoruz. Ortalığı karıştıran da sensin. Buradan Berkant'a da söylüyorum. Gaza gelme. Hakan Aktaş'ın işine gelir bu işler. Gaza gelme. Sosyal medyada kendine şov arıyor. Gaza gelme Berkant. Biz kardeşiz. Ha, rakip olarak her türlü her zaman oynayabiliriz ama kadromuz tam olduğu zaman. Ben onu daha önce de söyledim.
Kadronuz hiçbir zaman tam olmayacak sizin sezon sonuna kadar.
İki tane eksiğim var. Sen sözünü tut önce. Sen sözünü tut, sözünü.
Playoff'larda bak Berkant Berkant'ın Berkant'ın söylediği bir söz var.
Sen...
Benim bu hep hafızamda, senin de hafızanda olsun. Kulağına küpe olsun diye söylüyorum. Berkant dedi ki eğer diyor benden normal sezonda karşılaşmazsa diyor playoff'ta canını yakacağız onların diyor. Bak
Bize fark etmiyor.
Kim kimin canını yakıyor göreceğiz.
o diyor daha ağır gelir ona diyor. Unutamaz diyor.
Bize fark etmiyor, tamam mı? Biz Buradan e, ligin sonuncusuna puan kaybetmişizdir, ortancısına puan kaybetmişiz. Önemli değil. Bu maç toptur bu. Girmeyebilir. dört beş tane direkten dönen topumuz var yine. Sancak City maçında da altı taneydi, ona bakarsın.
Satılmış kola kolayı geçtim. Ben meydan okuyorum sana ya kendi takımımla.
<laughs> Hakan abi sen kendin kaşınma, kaşınıyorsun. Kaşınma.
Batıkent İsmet Halı sahasında bekliyoruz salı günü. Çıkar takımını. Madem bu kadar güveniyorsun.
Tamam. Salı olmaz, çarşamba olsun.
Salı günü.
Tamam salı günü abi.
Salı günü müsaitim ben. Tamam, çarşamba günü.
Yok salı günü kardeş, tamam.
Çarşamba ayarlıyoruz.
Tamam çarşamba günü.
Tamam. Çarşamba ısrar ediyorlar. Çarşamba çıkartıyoruz.
Tamam.
Batıkent İsmet Halı sahasında boş saatimiz varsa hemen şimdi alıyoruz.
Hemen alıyoruz. Beraber gidiyoruz. Yan çizmek yok. Mustafa hocam şahitsin.
Neyine yapıyoruz? Neyine yapıyoruz?
Duydun. Varsan yiyorsa var, ben varım.
Tamam. Soğuk baklavasına yapıyoruz. Ben cevizli alırım, sen fıstıklı al ama.
Geçeceksin o işi. Geçeceksin o işi. <laughs> Geçeceksin o işi.
Tamamdır, anlaştık. Artık kola kolayı aradan çıkardık. Bundan sonra Futbolkolig var.
Tamam kardeşim. Sana çarşamba günü görüşürüz.
Tamam, çarşamba günü o zaman
Bu e, bu arada maçı e, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan ikinci kaptanımız Mustafa Oğuz'a, üniversitede kendisi.
yağlama kısmına geçtik sevgili izleyiciler şimdi de.
E, takdim ediyoruz. E, galibiyeti de ona armağan ediyoruz. Sizin de ayağınıza saklıyorum. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Teşekkürler değerli görüşleriniz için kaptan. İyi akşamlar.